Aldım be. Hayri abi! Hayri abi! 2024 saat 4.36. Vadim ile birlikte Shorejig'e geldik. Bugün bir tane trofe balık bekliyoruz. Bakalım. Size iyi seyirler, bize rastgele. Bakalım bugün bir şey alabilecek miyiz? Bugün umutluyuz. Evet. İlk atışımızı yaptık. Dibe inmesini bekliyoruz. Çok aşırı bir rüzgar yok.
Sen gelmezsin.
Ben balık alacağım.
Ulan sen nereye alacaksın ya?
İyiyim mi?
İyi. Balık geliyor.
Ya şey, vallahi güven var ya.
Ha?
Vallahi aksiyonu 10 numara yaptım.
Yaptın gari, yaptın.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Ya babam hiçbir şey yok ya. Ya bu tam balığın geçiş noktası. Bunlar acıkmadı mı? Koya ne zaman girecek bunlar ya?
Saat kaç ya?
Ya bu balıklar ya da koyun içine girdi hepsi.
Yanlara gidiyorsun işte.
Ha?
Oraya gidiyorsun işte.
Ben de jig atma, jigi takarsın ha. Woo! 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 Hadi bakalım. Vallahi billahi ben bugün balık almam lazım kayama. Mahvoldum bugün, maf. Hangi geçecek? Bir dakika ara vermedim. Bir dakika, bir dakika. Aldım be. Hayri abi! Hayri abi! Bana girme, katmana girme.
Katmana girme. Katmana girme. İşte. İşte bu. Evet, şöyle sahtemiz. Can Çevikan abimin yaptığı asistler. Herhalde bir 1700-1800 gramı var işte. İşte günün iyi haberi. Sabah saat öğlen sonra saat 5'ten beri uğraşıyoruz. Şimdi.
Oh. Evet arkadaşlar. Emeğimize değdi çok şükür. Bugün de aldık nasibimizi.
Oğlum bu ne lan? Ne yaptın oğlum sen? He?
Bayağı güzel mücadele verdi.
Güzel.
Güzel mücadele etti.
Kakışta almışsın sen bunu.
Kakıç vurdum da yerdeyken kakıç vurdum. Dılladım attım kayaya.
Ben de dedim nasıl kaçırdı bu diyorum ya. 2 kiloluk balık tekrar nasıl bastı şöyle diyeyim ya.
Adamız
Sen de ya.
güzel bastı. Ama giriyordu ha. Ora çok tehlikeli. Yani 3-4 kilo bir balık bassa orada kaçıracaksın ya.
Heh. Ulan yine yaptın yapacağını.
Ya ben sana ne dedim? Bugün bir balığım var kayaman dedim ben.
Hadi gene iyisin. Allah versin. Vallahi güzel.
Gene 1,5, 1,7, 1,800, 2 anca var da 2 var.
Allah bereket versin. Ya helal olsun lan sana. Allah sen bu işi yapıyorsun.
Hı? Hadi. Balığımızı tılladık, benim boş dönmedik Allah izin verirse. İşte bu! Yavaş. Evet arkadaşlar. Bugün nasibimizi aldık. Güzel bir akya. Kalamar Av Marketi'nden yaptığım Jackson Effect sahtemiz. 80 gram. Can Çevikan abimin yaptığı asistler. Tek vuruş tek balık. Peşinde olan herkese rast gelsin. Avın devamı inşallah diğer günlerde gelecek. Kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayınız.